Örmeyi seven dostlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir motif çalışması yapacağız. Kullanışlı, basit, güzel bir model olacak. Birçok çalışmanızda kullanabilirsiniz. Elinizin alışık olduğu bir tığ kullanmanızı tavsiye ediyorum. Benim elimde fazlalık olarak sarı ve beyaz ipliklerim var. Onları kullanmayı düşünüyorum. Hem güzel bir renk uyumu sağlarız, hem elimizdeki fazla ipleri değerlendirmiş oluruz. Sizlerin de elinde artan ipliklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Böylece çeşitli alanlarda kullanabileceğiniz bir motif çalışması çıkartmış oluruz. O zaman Bismillah diyelim, başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirle başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çekelim. İlk veya ikinci zincirin dibine kapatalım. Kapattık. Bir zincir. Üstüne dolamadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi ilk yaptığımızın içine girdik, kaydırdık, bir zincir çektik arkadaşlar. Fıstık yapalım. 1, 2, 3, 4. Fıstığımızı kapatalım. 2 zincir. Hemen dibine arkadaşlar. 2, 3, 4 fıstık çalışması. Kapatıyoruz. 2 zincir. Hemen dibine. 2, 3, 4. Kapatalım. 2 zincir. Hemen dibine arkadaşlar fıstık.
2, 3, 4. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir çekelim. Hemen dibine arkadaşlar. 4 fıstık kapatalım. 2 zincir. Fıstık dibine arkadaşlar. Kapatalım dörtlü fıstığımızı. 2 zincir. Hemen fıstığımızın dibine. 2, 3, 4 fıstığımızı kapatıyoruz. 2 zincir. 8 fıstık yapacağız arkadaşlar. 2, 4, 6, 7. Sonuncu fıstığımızı dibine tekrar kapatalım. 2 zincir. İlk yaptığımızın fıstığın tepesine bir zincir çekelim. Sarı ipliğimizi keselim. Evet arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. 8 tane fıstığımızı yaptık. Beyaz ipliğe geçiyoruz. Kapattığımız yerden başlıyoruz. Bir zincir çektik. Fıstık yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Kapatıyoruz fıstığımızı. 2 zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık daha. Kapatıyoruz fıstığımızı.
2 zincir karşıya geçiyoruz. Fıstık yapıyoruz. 4. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir. Bu tekli fıstık olacak arkadaşlar. Karşıya geçiyoruz. Tekrar fıstık. 4 fıstık. Kapatıyoruz. 2 zincir. Bir fıstık daha yapıyoruz. Aynı yere. 4. Kapatıyoruz fıstığımızı. 2 zincir. Karşıya. Tekrar zincire fıstık. 2 3 4. Kapatalım. 2 zincir. Tekli olacak bu fıstığımız. Karşıya 1 2 3 4. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir. Aynı yere bir fıstık daha. 2 3 4. 2 fıstığımız oldu. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir. Karşıya arkadaşlar. 1 2 3 4. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir. Karşıya geçelim. 2 3 4. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Arkadaşlar. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir. Buraya arkadaşlar.
Çok kolay bir çalışma. Herkesin rahatlıkla yapabilecek olduğu iki zincirimizi çektik. Kapatıyoruz arkadaşlar. İlk yaptığımız fıstığın dibine. Bir zincir çektik. Kaydırdık. Bir zincir çektik. Evet arkadaşlar, ilk sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya geçtik arkadaşlar. Fıstık yapıyoruz. Dörtlü. Kapatıyoruz. İki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyoruz. 3 4. Kapatalım. 2 zincir. Buraya arkadaşlar. 3 4. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir. Buraya arkadaşlar. Tekli fıstık. 3 4. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir. Karşıya. 2 3 4. 4 fıstık çalışması yaptım ben bunda arkadaşlar. Puf puf durması için daha güzel oluyor. Aynı yere bir fıstık daha. 2 3 4. Kapatalım. 2 zincir. Karşıya. 1 2 3 4. Kapatalım fıstığımızı. 2 zincir. Motifimiz bu kadar kolay arkadaşlar. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Sabunluklar yapabilirsiniz. Motif çalışmamıza bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Benim daha önceden zaman kaybı olmasının açısından hazırladığım yapımını da sizlerle paylaştım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.